Efe'den hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Berke, yanımda Games Jomen kanalından Mücahit var.
Mücahit var. Ben video çekmeyi biraz araladım. Bilmiyorum atmaya eriniyor muyum? Herhalde öyle bir şeyler oluyor işte. İş güçten dolayı zaman bulamıyorum falan filan fırt sırt oyunu başladı. <laughs> Bizim Cıfır var ya, Cıfır.
Kanka. He.
Hani şu seninle şey oynuyorduk ya, The Forest.
He.
Orada hani mağaraya indirdik de sen çık lan çık dediydin ya, sıçtıydın, hatırlıyor musun?
He.
Cıfır ona güleceğim yıkılmış.
Niye lan?
Berke diyor çık lan çık diyor, sıçtı diyor. Güleceğim diye yıkıldım diyor.
Oğlum çok kötü korktum, ne yapayım ya. Kanka öndesin sen, ben savunmadan hoş ne falan.
2-2 mi?
2-3.
Anam. Kaç kaç, topu tut, topu tut.
Tuttum. Bu oyunu seviyordum adamı.
Elim alışması lazım bir saniye.
Bu yeni klavyem de ilk oyun açmaya yeni klavye aldım. Haberiniz var mı arkadaşlar? Ne var mı?
Benim var. Benim var.
Evet, Mücahit'im var. Çünkü Mücahit'le almaya gittik. Beraber almaya gittik.
Evet Berke'yle onu adamlar gol attı pampa.
Oo, ne attı lan ama.
Ulan abi bir maç kazanıp da çıkamadık ya şu oyunu.
Vallahi ama güzel attı, helal olsun.
Yok lan ne güzel atacak. Şuna bak, beleş gol bak bak. Beleş gol ya.
Yok la, iyi attı. Ben öndeyim, savun. Adamdan tabii top 10 numara. Ona vuramazsa bir de.
Abi ya şu Morris aradan çıkmasa ben gol atacağım.
Ya lan var ya. Benim elim niye sürekli shift'e gidiyor ya?
Çift bir işe yaramıyor değil mi?
Yok yok. Ben o oyunu biraz unutmuş olabilirim. Ha, shift işe yarıyordu, pardon. Shift frendi.
Ne?
Shift fren, shift fren. Allah sizin belanızı vermesin ya.
Topu tuttum pampa, gördün mü?
Aferin babama.
Gitti gitti, tutamadım. Helal. Gol girecek vallahi, gol girecek. Girdi le. Kim attı Berke Dere?
Kim attı? Aa, ben attım.
Ama adam sayesinde, adam sayesinde.
<laughs> Aynen.
Şimdi yalan konuşmayalım bak. Şimdi iyi izle bak. Adam oradan vurdu pampa.
Aynen aynen.
O top gidiyordu. Sen sadece kafasını uzattın yani.
Hı hı.
Ha sen KS attın diyebiliriz aslında.
<laughs> Aynen. KS değil. Kilis değil ama kilis.
Öndeyim öndeyim savun.
Koş.
Ne oldu moruk, 3-4 kişi aynı anda vurdu topa. Bir tane AFK var lan onlarda.
Değerlendirelim. Şöyle bir de vuralım.
Tamam geldi geldi. Kanki top gidiyor. Kaleye gidiyorlar. Ulan patlattı adam.
Döndürdüm. Yo, golem gidiyor lan o. Gole gidiyor oğlum o top. Abi adam çal, benimki de çalacaktı.
Abi tutan atamadık ya.
Abi Allah belanı vermesin, onu nasıl atamadık? Abi biz yedik ya. Abi inanılmaz ya.
Abi adamlar ne gol attı ya. Geç geç ya, izlemeye bile gerek yok.
Ya çok beleş attık ya.
Vallahi çok beleş attılar ya.
Where are we? Savunuyorsun değil mi? Multi savunmada. Tamam.
Girdi girdi.
Girmedi girmedi.
Attı. Abi ben attım ya.
Oo helal.
Sen nasıl oluyorsun ya? Bak bak izle bak şimdi. Bak. Bak izle bak. Şimdi izle bak kanki.
Bakalım.
İzliyorsun değil mi?
Evet.
Bak. Bak ben vurdum bak.
Ya.
Sen arkadan sana çarptı en son ya, o yüzden sana saydım.
Allah biliyor. Ne olsun ondan oraya ben götüren de benim yanıma. Savunmadayım koşun.
Öküz adam ya. Geldi bana vurdu ya.
Bana niye vuruyorsunuz lan?
Lan gol atacak adam da.
Tuttum tuttum. Peki tutamasam da tuttum. Gol oğlum, bunlar sürekli bana vuruyor.
Moruk öküz müsün? Bana vururken ne düşünüyorsun onu bile bilmiyorum ya.
Oğlum gol gidiyor lan. Lan giren topu çıkarttın.
Lan atamadım ya abi. Atamadım ya.
Lan!
Helal lan, adam nasıl attı gördün mü?
Oo helal. Aynen uçarak attı, helal olsun.
Abi adam işi biliyor pampa. Bak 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 iyice bak. İkimiz orada amele gibi dolanıyoruz.
Aynen.
Bak bak bak. Abi adam nitro kullandığı gibi vurdu valla. Helal olsun yani.
Aynen. Adam niye maçtan çıktı lan?
Adam He?
Adam maçtan çıktı.
Adam maçtan mı çıktı?
Evet, niye bana vuruyorsun?
Karşıdaki mi bizdeki mi?
Bizdeki. Az önce gol atan.
Yok oğlum hala maçta baksana.
Yo oğlum o bot o bot.
Bot mu? Nasıl işte? O golün üstüne adam bilgisayarı kapattı.
<laughs>
<laughs>
Oyunu zirvede bıraktı.
Aynen. Abi vuramadım abi. Çok hızlı gidiyor nitrolar ya.
Abi ne oluyor?
<laughs> Gördü bu arada çekti toplar.
La oğlum bot senin yüzünden gitti ya.
Attım.
Evet. Allah belanı versin.
Atamadım. Uuu ne uzaklaştırdım ya. Uzaklaştıramamış moruk, aynı mesafede duruyor.
Aa uçtum uçtum. Dur uçtum. Uçma öyle.
Nasıl uçuyordun lan? Anlatsana.
Dur dur dur.
At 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 at.
Allah belanı versin, girmedi. Nasıl girdi?
Ya şu bot olmasa o gol. Kanka bot uçma nasıl biliyor musun?
Hı.
Sağ tıka bas, bir kez zıpla, S'ye bas, nitro'ya bastım düşüyor.
Çok konuşma, oyun gidiyor.
Evet farkındayım. Bot tuttu lan. Oğlum ben bu ya şu doğa düşmek çok zor ya arabayı.
Aynen ya. Abi bir dakika kaldı ya. Gol değil mi ya? Ha helal.
Oo, bot kurtardı bot. Vur vur vur.
Bot yine yapacağını yaptı yani.
Aynen. Uçamadım. Uçamadım da bak. Oğlum Allah belanı versin.
Lan ne oldu?
Oo!
Attığım golü gördün mü?
Gördüm gördüm.
Bak bak iyi izle bak. Bak. Bak bak. Bak ikimden orada sekti top.
<laughs>
Ondan ben geri girdim. Güm. İyi attım ha.
Öndesin tutuyorum ben sen öndesin, devam et. You are so bad diyor. Çok kötüsünüz diyor.
Ne gördük kötülüğü.
Bot var lan bizde. Girdi mi lan, girmedi o değil mi ya?
At. Gördük kötülüğü. 4'e 2 gidiyor.
Onu açtım, onu açtım, onu açtım. Helal lan.
Abi ben oynuyorum ya.
<laughs>
Bak izle bak golü izle. Golü izle.
Orada iyi açtım ama ya.
İzle golü izle. Çok konuşma. <laughs> Ben ne oynuyorum abicim ya.
<laughs> Öndeyim.
Ya devam et boşver.
Yok oğlum. Top sağ.
Baba top gidiyor. Top arkaya gitti.
Bir de Sokan diye bir adam başta. Başta mıydı o?
Abi top dibimden sıyırıyor. Kanki top aman gol atma. Atsınlar ya sıkıntı değil. Ya da istersen bırak da bir tane gol atsın.
Yok ya atla. Bilmez o da.
Kazanan turuncu galibiyet. Çektik.
Uçuyorum bak, uçuyorum, gördün mü? Uçtum, gördün mü? Aa anten geldi. Kullandım.
Yaygın anten geldi bana da.
Ben Türk bayrağı gitti neyse ya. Oğlum. Başka rakiple bulalım. Türk bayrağı gitti ya tüh. Neyse. Gördün mü uzay? Anten yok. Uzay ne ya? Anten.
Bakayım. Benimki de böyle bak.
Hani bakın. Benimki nasıl?
Dur rengimi değiştireceğim.
Oğlum bu uydu anten diyorum, uydu adı uyduydu. Allah belanı versin. Bir dakika biz.
Arabamın rengini... Abi bu arabanın hiç rengi yok ya.
Benim arabam iyi ya. Uydu anten dedim ya, ben başka bir şey demem onu.
Araba niye siyah yapamıyor ya? Niye siyah renk yok?
Yok oğlum o zaten maviyle turuncu takım olduğu için ona göre renk görüyor, anladın mı?
Hmm.
Abi en sevmediğim harita ya.
Aynen ya, Mad Max haritası.
Yani
Çok büyük.
önde misin?
Bilmiyorum ki.
Öndesin. Ya
Oo, ne vurdum amma topa.
köşede oldu muydu öndesin unutma.
Artık uçmaya çalışacağım. Kanatlarımı açmak istiyorum.
Kanatlarımı açaydım, vurma diyeydim. Abi çekilsene, ne gerizekalı insansın belki.
Ya
Gördüm her topa vurmam lazım.
bunu
Abi adamın attığı gole bak. Senin yüzünden belki.
seni bir dakika.
Sadece senin yüzünden.
Benim yüzümden bir öyle mi?
Bak bak bak. Bak topu ne yaptın bak. Topu ne yaptın gördün mü? Kaleye doğru ittirdi.
Abicim ben orada sen bana vurmazsan ben o topu tek tek götürecek.
Ya süs topu kaleye ittirdi adam resmen ya.
Çek ya, öndeyim ben, sağın top. Top sağın.
Tamam tamam tamam. Adama bak ya. Topu kaleye ittirdi resmen.
Oha oha hayvan.
Adam patlattı moruk. <laughs> Gözümün önünde patladı adam.
Bu adam tek başına gol atacaklar. Atamadı. Çıkarttım ben onu, çıkarttım ben, çıkarttım ben.
Gir. Lan girecek lan.
Çıkarttım ben, çıkarttım ben.
Vurdum topa bir tane. Hadi at bir tane. Helal.
Oo 10 numara.
Adam oynamayı biliyor baba. Bak iyi attı adam ama ha.
Aynen.
Topu da arabası da güzelmiş lan adamın.
Değişik bir arabası var ha, özel tekerleği var ha.
Ne özel tekerlek?
Öndesin, öndesin, öndesin. Tamam adayım, öndesin, gol.
Özel tekerlek ne işe yarıyor?
Bilmiyorum vallahi ya. Sandıktan çıkma ama. Sende daha sandık yok değil mi?
Lan moruk gol atacağım sus.
Açtım. Allah belanı verecek.
Abi dibinden sıyırıyor ya, deli oluyorum. Lan koş lan. Kalede adam var sanıyordum ya. Ha patlattı, iyi oldu lan. Patlatma hadi hadi kanki, bomboş alan. Utan utan kendinden utan Allah belanı.
Abi vuramadı be abi, şu dağ değil mi olay çok saçma. Doğada tam yerinde diyor kontrol canım. Abi orada doğru. La tut tut.
Adamla gol at. Gole gitti. Ha helal.
Aa bana vurdu, bana vurmaydı ben onu.
Topu tut topu tut, adam gol attı abi, adam beleşten gol attı.
Abi yapma be.
Ben yetişemedim abi.
O da bana vurmasaydı ben o topu çok güzel çıkartırdım. Bak bak. Öyle bir vurmuş ki laftan da gecikmeli gelmiş.
Adamlar beleş gol attı ya. Geride dur, ben öndeyim.
Tamam ben öndeyim, ben öndeyim.
En önde Berkay'mış. Beleş gol.
Vallahi böyle bana niye as vermedi lan?
Yok böyle beleş gol. Asist nereden? Sanki puanı geliyor ama.
Ha, ya en son ben dokundum ama abi.
Ne sen ne sen dokunuyorsun? Adam dokundu görmüyor musun?
Ben dokundum oğlum, o topu da kim götürdü?
Öndeyim öndeyim.
İyi.
Abicim deli oluyorum şu duvardan sonra böyle geri sekemiyorum ya. Arabaya topa vuramıyorum ya.
Evet.
Al gel topu, al gel topu. O iş sende.
Aldım aldım aldım. Geldi mi?
Gör.
<laughs> Geldi, geldi mi?
Gör. Oo, kendi kaleme attım. Moruk tut o topu. Moruk tut o topu.
Oğlum daha da düzgün dur.
Ananı sikeyim ya. Dibinden geçiyorum sana.
Tuttum, çıkarttım çıkarttım. Hadi oğlum onu attım lan.
Abi geçti gene.
Abi gene patlat beni ya. Bu atacağım anlayınca patlatır beni.
Uçuyorum. Uçmayı öğrendim.
Orta açtım, orta açtım.
Adam attı abi. Tut Berke, tut Berke.
At, Allah belanı versin.
Top. At bana at. Pas at, pas at.
Helal. Güzel çıkarttım.
Vur topu he. He.
Vurdum. Dur oğlum dur. Vurun lan ona. Vurun aslanlar.
Vur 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 vur.
Abi. Aa gitmedi.
Berke vur şut falan.
Oğlum dur beni taklatıyor. Bir bana bir şey oldu, taklatıyor. Taklatıyor gidiyor.
Berke tut tut top sende.
Abi o nasıl girmez ya? O kadar da ağlamaması lazım. Çekmedim yani. Ananı avradım. Koş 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 koş.
Abi, abi ne maç oynadık ya.
Abi <laughs> gol atana bak, gol atana iyi bak.
<clears throat> Ayarlardan şu oyunun sesini az açayım ya. Müzik sesi çok güzel var.
Gördün mü gol atanı? Öndesiniz.
Moruk atamadım. Adamlar ne yapıyor lan böyle?
Bilmem.
Kanki ilk başlarda artı puanlar geliyor ya, onlar ne işe yarıyor?
Artı puan.
XP mi veriyor?
First touch da first touch. Oyunun en iyisi olduğunu kanıtlamak için.
O ne? Ne?
Oyunun iyisi olduğunu kanıtlamak için.
Ne oldu?
Ya MVP diye bir şey var. Oyunun en iyi oynayan diye bir şey var. O da çıkıyor.
He.
Ya da daha fazla XP veriyor, anladın mı?
Lan oğlum bana vurmazsan kesin goldüm ya.
Attım lan.
Onu da bala götür bak hele hiçbir şey yapmadım bile.
Ses ses gidiyordum oğlum.
Bak bana vurdun orada gördün değil mi? Ha sen vurmamışsın ki adam vurmuş.
Ben vurmadım.
Bak hele.
Bak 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 şimdi iyi bak. Gidişe bak.
Geri geri gidiyor.
<laughs>
3-300 moruk trollü abi. Helal.
Wow, oy.
Geçiver ya geçiver bekleme şuraları.
Abi biz geçiyordu, adamlar geçmiyor bak, gördün mü?
Önde misiniz?
Herhalde.
Ben ikinci öndeyim. Evet öndesin helal.
Top gidiyor, bizim kaleye gidiyor.
Abi Allah belanı.
Tut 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 tut. Çevir çevir. Attı adam, beleşe gol attı bakalım. Şu FFS devamlı gol atıyor ya. O hayırları falan kendi elleriyle yazıyorlar değil mi kanki?
Yo şey kısa yol tuşları var.
He?
Kısa yol tuşları var oradan. Öndeyim ben, öndeyim ben. İyi adamlar orada gitti, çok iyi.
Vur oğlum şu topa, o kadar araba açtım.
Hii, oğlum o sadece 3 saniyesi dedim. Aaaa!
Şimdi gol atamazsak sıçtık.
Aynen.
Abi şu FFS sıkıntı ya.
Ya.
Buna bir yol bulmak lazım.
Hadi bakayım F F F F.
Boom yazdı, gördün mü? Adam patlamış kalede.
Öndesiniz. Koşun aslanlarım, parçalayın onları.
Atamayacağız ya.
Ya abi gitti. Biz böyle biraz zor atarız.
Lan top arkanda mal, bana dönsene.
Gitti ya. Son anda sattık ya. Vallahi son anda. Tüh. Oo, yeni araba açıldı.
Teker geldi bana.
Bakayım bakalım nasıl bir şeymiş. Ne açılmış bu? Kaç bir.
Akşama 55 dakika var. Akşama yarım saat kala ben çıkacağım, haberin olsun.
Niye? Dedik.
İşim var, ondan sonra banyo yapacağım, sonra namaz kılıp geleceğim.
Kanka tamam ya. Nasıl araba?
Oo, o neymiş lan?
Hadi bir el daha atalım.
Dur ya, bir dakika bir dakika. Bir dakika başlatmazsana, bir saniye bir saniye.
Tamam.
Bir de şu arabayla şansımı denemek istiyorum ya.
Başka modlar daha da. Onlar daha var. Tamam mıdır? Ayarladın mı?
Hayır hayır.
18 dakika video hadi bir de video daha çekelim. Ha tabii ki.
Tamam bir saniye.
Tamam mıdır?
Hayır. Tam başlat.
Oğlum öyle.
Nasıl, güzel mi? Bir de bunun tadına bakalım. Taksi, tam taksici arabası. Oğlum senin araba neymiş lan öyle?
Benimki mi? Vallahi gayet güzel benziyor bak arkadaş. O arkası onun alanı ya. Arkasına bak hele bir arabanın.
Arkasını nasıl görüyorsun oğlum? Ha.
Arkada diye bir tane roket var yani.
Ha.
Paşam anlatabiliyor muyum?
Ha, güzel harita lan bu.
İyi ya bu oyun.
Ha, benim araba küçücük bir şey lan.
Bu oyunun ilk haritası.
He?
O oyunun ilk haritası bu.
Hadi amına koyayım ya.
Haydi 3, 2, 1 başla. Oğlum.
Oğlum benim araba çok hızlı lan.
Abi Allah belanı yedik abi, yedik yedik.
Yemedik yemedik.
Vallahi yemedik lan, ben yedik diye baktım ha.
Oğlum benim araba çok hızlı. Küçük araba çok hızlı oğlum.
Yok oğlum. Vurdum ben, vurdum ben. Benim araba normal. Yok bir de benim araba daha güzel lan. Hakimiyet daha kolay lan. Yemin ederim Paladin'den kolay lan.
Biz mavi miyiz kırmızı mıyız moruk?
Biz abiyim abi.
Maviyiz.
Bunun hakimiyet daha kolay lan şeyden. Paladin'de. Tamamdır. Hop.
Vur topu.
Abi hadi be.
Dedik ki öğretmen sen ya.
Nitro'mu niye aldın oğlum? Ebesin sen.
Ne?
Aa, Nitro'mu aldığın için oldu bunlar.
Anlamadım ki.
Nitro'mu aldığın için oldu bunların hepsi. Nitro'yu.
<laughs>
Hı.
Top tutamadım orada. Gördün değil mi?
Ya. Öndesin, önde misin?
Aynen aynen.
Koş.
Yine tutamadım. Oğlum bu araba çok bir şey ya. Küçük ya. Çok hızlı zıplıyor. Değişik bir şeyler bu.
Aslında uçabilirdim de uçmak istemedim. Bir an panik yapacağım diye korktum ya. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Ya Allah sizin belanızı vermesin. Çıkın gidin lan. Gitti. Gitti.
Niye gittin?
Abi adam beni
Oğlum topa niye kimse vuramıyor? Ben onu anlamadım.
sen beni bitti mesela ben vuruyordum o topa. Bek bek bek. Ananı avradını o nasıl?
Ben adamların kalesindeyim tam. At topu.
Ya Allah senin belanı versin.
Atamadım. Oo! Ben gördün mü atamadım.
Attım. <laughs> Haydi. <laughs>
İyi geldin ama. Bak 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 atamadım ben.
Bak hadi. <laughs>
İlerleyen kanki.
Önde bir tavun arkadaşlar tavun.
Ben de öndeyim herhalde.
First touch bende. Ananı avradı ne yapıyorsun? Bizim adam ne yapıyor abi? Sevgili oku ne yapıyor bu? Çok değişik bir insan evladı. Ananı avradını. Gidiyor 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 gidiyor. Vallahi girmedi girmedi.
Tuttum. Tuttum tuttum.
Helal helal. O ne yaptı lan öyle?
O nasıl bir gidiştir? O nasıl bir gidiştir? Bu ne yapıyor oğlum? Abi Allah belanı vermesin.
Ya ya. Kafam karışıyor ya. Turuncuyu sandım. Bu Sergio ne yapıyor? Bize atıyor gerizekalı ya.
Ben onu anlamıyorum abi, ne yapmış bu?
Oynamayı bilmiyor bu mal.
Acemi lan adam. Biliyor falan mı ne?
Hı?
Herhalde biliyor. Öndeyim. Savun. O abi ne vurdum ama be. Bak bak bak. Ne yapıyorsun abi? Pat.
Sal bana, sal bana, sal bana, sal. Abi sal sal.
Vur şimdi. O gol mü?
Gitti gitti top.
O gol olamaz yani. Olmaması lazım. Ananı ooo ne kurtardım ama lan.
Sal sal şunu. Helal kankim helal. Gördüm gördüm. İttir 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 ittir. Vur. Vur be bana.
Patlattım onu.
Helal. Adam patlattılar.
Yoksa çok tehlikeli olacaktı o.
Tehlikeli patlatıyoruz ya.
Ya aynen. Ne oluyor oğlum? Tamam.
Adam gol atacak. Vur.
Aa, oğlum tuttum.
Of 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 gol girir. Ne golünden bahsediyorsun ya? Abi mal adam ya.
Bu ne yapıyor? Bu niye bizi atıyor? <laughs> Bu niye bizi atıyor? Aa!
Kendimize gol attım. Sinirimden. Bak izle. Bak ben attım golü.
Bir dakika.
Bak izle bak. Golü ben atacağım bak iyi izle. İzliyor musun?
Yo.
Baba iyi izle bak.
My blue.
Bak. Sen göremedin orayı ya.
Tamam.
Çok hızlı geçti. Biz Blue'yuz öküz.
<laughs> Adam bize atıyor.
Top ortada kaldı.
Ona vuramayaydın, ah bir vuramayaydın. O ne güzel bir gol oluyorlardı da.
Ah o ellerin kırılaydı da o topa vuramaydı.
<laughs> Yok o kadar da değil.
<laughs> Helal adam beleş gol attı. Asistim lan.
<laughs> İyi iyi. Bak hadi.
Abi geçiver hemen geçiver ya.
Bak hadi, gole bak hadi.
Tamam beleş gol işte ne istiyorsun da. Abi bir dakika içinde iki gol atmamız lazım.
Baban. Ol 3 1 2 3 2.
Önde değilim gerideyim defanstan.
Ben de gerideyim. Sergiliyorum önde. Allah belanı versin. O önde. Oğlum hiç kimse önde değil. Yedik yedik. Al.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum önde sandım adamı. Ne yapayım?
Of.
Abi iki, o abi üçümüz de arkada mı? Bir de bana vuruyor.
Lan ben geride kalıyorum diyorum sen.
Bir de yandan bana vuruyor. Önde.
Öndeyim tamam öndeyim devam et.
Bir de yandan bana vuruyor ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum sen? Abi uçuş attı ya. Ona ben vurdum ya. Goldü o. Abi şu defansa çalışmam lazım ya. Bak ne yapıyor bu?
At topu.
Attım topu. Helal.
At.
Oo!
At.
Oo!
Helal. Asist aldım.
10 numara oynadık ama.
Aa, oyun kurucu diye bir şey geldi lan bana. Bak oradan attım. Sen de oradan vurdun.
Ama iyi vurdum ha.
Hadi kanki bir gol daha.
Hadi.
Araba iyi mi kötü mü lan?
Öndeyim ben. Benim arabam iyi ya, iyi. Kontrolü gayet kolay.
Abi sen vurmazsan gol atacaktım ya.
Yok, o kadar kolay değil.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum, siz mal mısınız? Lan ona bizim kale.
Abi.
Belki sen nasıl bir değişik insansın. Bak hele bizim kaleye doğru vuruyor.
Kim?
He, kim diyor bir de öküzler.
<laughs> Oğlum geriye doğru vurdum ben orada. Oturmadı top. Top otursaydı öndeyim ben.
Ya süs öküz. Önüne sokmuş.
Abi çok kötü top ya. Tüh yenildik.
Zaten yenilik, ben de kuleye çıkacağım. Uçuyorum.
La bitti.
Adamlar kuleye oturdum abi.
Son dakika gol yemedik, iyiydi.
Valla ben bırakıverdim ya. Zaten her türlü kaybedeceğiz.
<laughs>
Adam tecrübeliymiş sanki o gol atan.
Adam da ustaydı ya. Biz ameliydik. Bak hele adamın arabası bile özel. Bu ne lan?
Aha araba çıktı.
Top geldi. Videodan sonra mı? Oynam.
Sonlandırabilir miyim?
Ama MineFail'dan bugünlük bu kadar.
Senin mi?
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Moruk.